Merhaba arkadaşlar. Günaydınlar. Nasılsınız? İyi misiniz? İyisinizdir inşallah arkadaşlar. Ne var ne yok sizlerde? Ee, ben de iyi diyelim, iyi olalım canlarım. Ee, dün e, torunumla fasulye toplamıştım. Şöyle dört poşet iç e, barbunya yaptım. Böyle dört poşetlikte kızıma verdim. Kızımla eşim gittiler. Şimdi ben kahvaltı hazırlığı dedim yaparken onları poşetleyeyim, buzluğa koyayım. Diğer işlerime geçeyim. Hava bulutlu arkadaşlarım bugün. Ee, biz, benim de mürdük eriğim var. Yağmur yağarsa kurtlanır diye mürdük eriğini dokuyup onu toplayacağım bugün. Öyle bir günümü geçireceğim. Sizlere bir selam vermek istedim. Sizlerin halını hatırını sormak istedim. Canlarım, İyisinizdir inşallah. Yoktur bir yaramazlık. Allah'ım hastalarınız varsa şifa, dertlilere deva, borçlara da ödeme kolaylığı versin diyorum. Yine böyle güzel bir işte, güzel bir tariflerde inşallah tekrar görüşürüz. Arkadaşlarım, eğimin işini bitirdim şimdi. Geldim. Ee, hava bulut bugün. Biraz bahçelere su saldım. Yağmurlu söylemiş. Bu mürdük eriği arkadaşlar. Bunun çok güzel pestili olur, kompostusu olur, ee, sonra pekmezi olur. Şimdi biz ablamla, ablam evde gelecek şimdi. Ben de böyle bir suruk yardımıyla dokuyacağım. Bundan güzel bir şey değerlendireceğiz arkadaşlarım. Cenab-ı Allah'ın bize verdiği nimeti ziyan etmeyeceğiz. Böyle havada rüzgarlı arkadaşlarım. Yağmur yağarsa kurtlanır. Şimdi kurt yoktur. Canlarım, böyle bir elimde büyük bir suruk yardımıyla şimdi eriği dokuyacağım. Ee, burnu kızıl erik olsa kendiliğinden en verir. Pıtır pıtır. Bu emmez. Bu sert erik. Böyle dokuyacağım canlarım. Sonra güzel toplayacağız. Ablama dedim gel. Allah'ın verdiği nimetleri boşuna gidermeyelim. Allah'ın gücüne gitmesin. Değerlendirelim. Belki kız kardeşime falan veririm. Böyle canlarım. Bir tane daha var. Onu da dokuyacağız şimdi. Yüksek yere çıkacağım arkadaşlar. Eriği çok güzel. Şöyle size göstereyim. Dibinden dokuyacağız. Tabii ki yıkayacağız, yıkayacağız. Birkaç şey yapacağız. Şöyle arkadaşlarım, eriği de çok güzel. Saf doğal köy eriği arkadaşlar. Atalardan kalma.
Evet canlarım. Veya dokudum. Şimdi sadece erik dokumakla videom bitmesin. Toplarken de, işlemini yaparken de tekrar görüşürüz.
Yapacak mısın bunu?
Ayıklanacak abla. Arkadaşlar eriğimizi dokuduk. Bir leğen, bir kova eriğimiz geldi. Şimdi şöyle yeşillerini ayıracağız. Yeşillerinden biraz ayıralım abla. Yeşillerinden ayıracağız. Buna ne şeyini ayırmalıymış? Kaynayacak bu. Böyle saplarından, pisliklerinden ayıracağız arkadaşlar. Kazanımıza koyacağız. Kazanda pekmez yapmaya karar verdim. Pekmez yapıp böleceğiz iki kardeş. Aç, açayım suyu nasıl olsa. Üstümüz başımız da pis. Bunu ocağa koyalım. Ondan kere üstümüzü başımızı temizleriz. Böyle hortumu da içine koyalım. Şu kökleri de ayıralım şöyle. Yemek onun güzel pekmez ama şek ben şeker katmayı hiç düşünmüyorum buna. Sen düşünüyor musun?
Ben şekerli zaten istemiyorum da.
Yok, doğal olsun, şekersiz olsun, boş. Bu şeyinden de, şişmesinden de arkadaşlar marmelat yapacağız. Onu dahi şeker koymayı düşünmüyorum. Hortum içinde.
Ama çok su bu neydi?
Şeyine beraber. Eriğin e, hizasına beraber. Bir ara yaptım ben ya. Pekmez. Bunun pekmezini. Koyu yapmayacağım ben bu, bu sefer. Geç, geçenkilerdeki aşırı koyu yapmışım. Bu sefer koyu yapmayacağım. Armutta da var. Armut da yaparız Allah'ın izniyle. Elma, senin elmada da var.
Hep dökülmüş.
Dökülmüş mü?
Bir çuval alma var gerçi bir posta.
Bundan ne çok şıra yapalım.
Şunu ayır şuralarını. Ben şura falan değil, ben bu buzluğa koyacağım bakalım. Koy bu ama bunu yemek amacıyla ben onu.
Hmm, onu bilmiyorum, sarım buldum ben de.
Aa, yemezse hiç ziyan etmeyelim. Hepsi pekmez olsun.
Hmm. Şeyden çıkınca su gibi olur ya. Buzluktan çıkınca. Elinde yeme amacıyla ha kompostunu yaparsın harika oluyor.
Kompostuna gerek yok. Pekmezi cıvıldırız, al sana kompostu.
Nurcan'ın yanı asla. Kolu kırılsa onu bir de bakamayacak.
Abla sana gene al demiş o.
Kime?
Erik al, alası kızla alsın demiş Miyeser'e.
Hmm, yaşları demiş. On yerinden alıyordum bu sefer ben onu.
Öyle şey gelemem, ben dayanamam ben.
Bundan başkasından silkince poşetine Veysel'den gönderiyor.
Millet şöyle o kadar paralayı paraya alışmış abla ki yardım etmek, yardımlaşmak artık yani hani derler ya bir, bir e, fincan kahvenin kırk yıl hatırı vardı. O hatırı falan gitmiş artık. Her şey her şey para olmuş artık. Ya Gülten abla erik yesin var dedi. Benim o aklımda kaldı. Akşama dedim gel. Azıcık dedim dallarından sana alıvereyim. Çocuklar da ya. on iki yaşın altında çocuklar abla de. Bir görsen sen onları da. O zaman üzüntün olmuyor onları görünce, hepsini birden görünce de ya.
Hastaneye varınca da nasıl silgen gibi de.
Yani tek bizde değil de ya. Arkadaşlar ateşimizi yaktık. Kazanımızı koyduk. Böyle temizledik. Eriğimizi de koyduk içine şöyle. Şimdi bunu kaynatacağım. Ben de eve gideceğim. Ev işlerimi yapacağım. Ara sıra gelip gidip bakacağım. Gelip gidip bakacağım artık. Ablam da bakar, ben de bakarım. Böyle ateşimiz yanıyor arkadaşlar. Arkadaşlar erik pekmezimiz şu şekilde canlarım. Çok güzel oldu. Rengi, mengi her şey çok güzel oldu. Yaklaşık bir buçuk kiloya kadar bir şeker koyduk, yetiyor. Şuraya koy ablacığım.
Sen sıkıla sıkıla kana çek.
Tamam ablacığım, ben sıkılırım. Sen sadece koy. Kardeş payı. Bir ablama bir bana. Bir ablama bir bana. Pekmezimizin rengine bakın arkadaşlar. O kadar güzel oldu ki. Ama ablam uğraştı be ya. Şimdi tekrar evin kişpesini atmadım arkadaşlar. Ona yarın devam edeceğim. Marmelatla. Ne yapacaktım abla?
Besti.
Bestirli marmelat yapacağım ona da.
Çok güzel oluyor bir şey abla. Şimdi sana koyalım abla. Kardeş payı yapıyoruz ya.
Tamam dur.
Şimdi seninkileri koyalım.
Var var tamam.
Elini yakarız böyle, elini yakarız. Bak kavanozun etrafı da pis oluyor öyle. Şimdi dört tane de kendine koy.
Aşkım şimdi sıkılırsa şeyi.
Sıkılırım ben ablacığım. Senin elin yanmasın, o çeker. Elin yanacak ha, böyle koy. Burayı şeye, kilimin altına sereriz. Yarın sabah alırız sıcağıyla. Yiyeceğimiz zaman açacağız. Ablacığım elin yanacak kız, elin yanacak. Ben bunu boşuna mı aldım?
Tamam.
Arkadaşlar yedi yüz elli gramlık e, kavanozlara altı kavanoz ben aldım. altı kavanoz ablam aldı. Abla helal et.
Kat kat helal olsun.
<laughs> Bir tabak da öyle. Onu da yarın sabah kahvaltıda.
Hadi.
Beş tane lütfen. Anne al bakayım, iç bakayım, beğeneceğim mi?
Ne o? Yok oğlum.
Ne bileyim şimdi.
<laughs>
Yok tabii içem o yavru.
Yok Allah korusun. Öyle şey ağzıma koymayayım ben.
Allah korusun öyle bir şey yapamam o.
Ha. Şu bana şeyimi ver oğlum sen.
Neyi?
Dün akşam kızıma, <laughs> eşime, bu akşam gelinime, oğluma mısır közlüyoruz arkadaşlar. Şöyle çöpleri bir kenara alalım. Şöyle ateşimizi yakalım. Oh.
Anne köyde böyle bahçe Yeri yok ki yenge.
Eriğimizi de kaşa yaptık.
Vermiyorlar ki. Aa.
İs olmasın.
O da kilimde yapıyor işte. Köye de gelemiyor. Yerim yok.
Yeliz bana dün akşam dedi, annem sabaha kadar artık da kollarını salladı böyle.
E,
<laughs> Soyu oğlum.
Ver.
kaç eldi annen git?
Biz yazın genelde hep böyleyiz arkadaşlar. Kapının önünde çayımızı, çaydanlığımız burada zaten.
E onlara verdiler mi ya?
Gelin demledi.
Şey, kilimlikine de vermişler.
Mısır, artık ne bulursak.
E size ne be?
Bazen
Mahkeme versin baban onları. Ne demekmiş o?
tavuğumuzu, şeyimizi kapının önünde arkadaşlar. Bir gün de tenekede tavuk yapacağız beraber. Belki de Ozan gitmeden yaparım belki de.
Yaparız ya.
Ha.
Üç dört gün bunlar değil.
Tenekede tavuk.
Hı hı.
Yenge, hiç tenekede tavuk yedin mi hiç?
Nasıl? Yok.
Ozan.
Siz
Videoda var ya, yanık çıkıyor tavuk.
Ay, ne yap, ne bir şey anlatacağım şimdi kızım.
çı çıkan, çıkan sene Miyelser kapının önünde yapıyordu. Bir tek ben vardım evde çağırmadım.
Teyzem nerede? Teyzem arasana sen.
Ay, onu ara oğlum, benim telefonum beni çekiyor, görmüyor musun oğlum?
Abin zaten
Ee,
Ya benim numaralar silinmiş de teyzemin numarası yok bende ya.
rahmetli çağırsa da gitmezdi.
şimdi Hatice ile Enver abi tenekede tavuk yapmaya çalıştılar yenge.
Hiç demedim. Hatice kim?
Kulakları çınlasın Zonguldak'ta bu ev
Ha.
Zonguldak eski, eski ev sahibi.
sahibim e, kiradayken ha.
Hiç Tavuk, tenekede tavuk.
O, ondan sonra ya Enver abi tavuğu koymuş. <laughs> Etrafına altına patates falan da koymuş. O öyle şeyi çok severdi. <laughs> Tavuk bir çıktı dışarı. O Hatice bak demiş, bakmamış. Kömür gibi simsiyah yanmış. Bir tavuğu mahvetti dedi. Şimdi tekrar bana yaptı o. Abisinin dedi beraber yapalım gel dedi. Hatice tavuğu hep yakmış dedi.
Ee,
Bir şey toprak aldık bahçede. Onu çamur yaptık. Tavuğu altına onun malzemeleri her şey vardı. Tavuğu koyduk altına patatesini, biber, domates koyduk.
yavrum altına bir şey aldın mı?
Ama ben başında bekliyorum korkudan yanı varacak diye. <laughs>
İster istemez beton götüne geçiversin.
Onu bir güzel yaptık yedik orada. Bir de Umut'una yaptık burada. Sen ben Umut değil mi oğlum?
Hatırlamıyorum ki.
E, o, onun kapısında da yaptım.
Sen ben Umut yaptık şurada.
Umut kaç kere çıkansına.
Tenekede tavuk o kendi yaptı mı?
Yaptılar.
Vallahi bilmem yenge. Yaparız yengeciğim yaparız. Böyle yaparız şeydir.
Yarın akşam yaparız olmazsa.
Ozan da götürmüş bir tane, bir iş babası da alıp, bana da alıp iki tane tavuk var yaparız. Yengen gidiyor Zonguldak'a.
Ne zaman?
Geleceğim ben yine yavrum.
Ne zaman gidiyorsun?
Ah, yarın gidiyor. O gelince biz beraber o da işe çağırıyoruz oğlum.
Ya.
O da bizi çağırıyor yemeğe falan. Biz öyle ayrım gayrım yapmıyoruz yavrum, biz hep beraber yapıyoruz.
Ne zaman gidiyorsun yenge sen? E ya niye gideyim?
Yalan bunlar, ben çağırmazsam ölsen gelmeliler. Yalan söylerler hep.
Yengeciğim. Ah yengeciğim elimiz mi değiyor? Görüyorsun koşuştura koşuştura iş yapıyoruz.
Hadi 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 hadi. Birbirinize gidiyorsunuz ya.
Ay ben bir Müyesser'e giderim bir Meyrem ablamdan ki ben kimseye komşuya falan oturmaya gidemem.
Ben çağırarsam geliyorlar. Çağırmazsam yüz sene çağırmayın gelmezler.
Ay öyle deme yenge kız.
Misafir dediğin öyle olur zaten yenge.
Al oğlum. Çok güzel oldu bak.
<laughs>
Bu da gelinimin.
Ama onları ben büyüttüm. Ben onları da arıyorum şu anda.
Ama son güne vereyim ya.
<laughs> Gel kızım.
Niyesi var.
Gel yavrum.
Ya, yaparsınız birazdan teyzemler falan gelince.
Onları ben büyüttüm.
Bırakın gelin şöyle yanaşın bakayım.
Yengem büyüttü bizi yavrum. Yengem altı yedi tane reşat altını vardı. Ama hiçbir tanesini kendine takınmadı. Hepsini bizim boğazımıza birer tane de bize takıverdi. Hepsini de. Ama biz, biz de ama
Önceden benim zamanımda çok kurban kesiyordular.
Hmm.
Anan bile sen bil. Anan bile.
ayrım gayrım yoktu bizde yavrum hiç.
Benim bunların giyecek yok ki. Biz sendük kurbanları hepten
Hatun al.
En çoğunu Ayşe ablam giydi değil mi yenge?
en çok.
He.
Ay çok özlemişim bunu. Bir sene bekledim.
Ama bak ben de ne yengemin ne rahmetli abimin bir kelem sözünden çıkmamışımdır hiç.
Ötekiler de çıkıyor.
Ben daha farklıyım. Bizim abimin daha şeyiz.
Evet.
Patlamış bu. Bak.
Çok taze kızım.
Bu yanmışan bunu iyi be.
He.
Öldüydü Beren dün akşam.
Dün akşam yavrum.
Ne diyordu?
Bu yanmışan bunu iyi.
Benim misirimi yedin diye dede, şey dedesine önce beti beti sonra sen benim misirimi yedin koca kız diye başladı ağlamaya.
Aa.
<laughs> Böyle kadar kapatıver yeter. Evet arkadaşlarım, geldik yine bir günün sonuna. Yine böyle bir gün, yorucu bir gün geçirdik. Ee, iç fasulyesinin içini temizledim, kavanoz e, buzdolabına koydum. Ablamla beraber erik pekmezi yaptık. Onu kardeş payı yaptık. Akşam tekrar oğlumla, gelinime, yengeme, kardeşim, ablam falan hepsine. E, bazen hepsini göstermiyorum arkadaşlarım. Sadece e, mısır patlattık, ateş yaktık aşağıda, semaverde çayımızı içtik, mısır patlattık. Böyle günlerimizi geçiriyoruz arkadaşlarım. Yine boş zamanımızda bahçelerde, e, yine yani ne iş varsa, yani şu anda köyler çok yoğun, çok dolu dolu geçiyor canlarım. Eymen Efe'mi soracak olursanız, Eymen Efe'm ilk tema, e, kemoterapisini aldı. E, doktorlar ilacını vücuta, yani kemoterapi başlamadan önce e, vücutunda ilacı e, yan etkisinin olmadığını, yani bizim gözümüzde demişler iyiye gidiyor. Onun için ilk kemoterapisini aldı canlarım. E tabii şu anda biraz kemoterapinin e, şeyiyle e, biraz e, çocuk halsiz. İnşallah saçları falan dökülmez. Ya canlarım böyle. E, bir haftada eğer ki hastanede kalırsa ziyaretlerine gideceğim. En azından e, kız kardeşime moral vermiş olurum. Kız kardeş, e Eymen Efe'yi göremesem dahi kız kardeşimi görmüş olurum. İnşallah nasip kısmet canlarım. Allah'ın izniyle inşallah düzelecek, inşallah iyileşecek, iyileşecek. Kurban olduğumun Allah'a ellerimi havaya kaldırıp dua ediyorum. Hepinizden de, hepinize de dua ediyorum. Hep birbirimize dua edelim. Allah çocuğumuzu bize bağışlayacak inşallah. Onun acısını veya işte atıyorum ki kimseye bir acı göstermesin, öyle demeyeyim canlarım. YouTube arkadaşlarım var. Çok güzel mesajlar geliyor. Geçmiş olsun. Allah şifasını versin diye. Allah sizin hastalarınızın da şifasını versin. Dertlere, borçlara Allah hep ödeme kolaylıklar versin. Hep birbirimize öyle diyelim canlarım. E, çok sevdiğim e, gene YouTube arkadaşım var. Ardahanlı bacım diye canlarım.
Allah e, razı olsun o güzel bacımdan. YouTube kanalımı açtım açalı hiç beni yalnız bırakmadı ki ben de elimden geldiği kadar onu yalnız bırakmadım. Bırakmamaya çalışıyorum canlarım. E, abonesi ta, yani komşuluğu bin olmadı. Destek vermek isteyen arkadaşlarıma bak ben hep bana hep bana demiyorum. Bacıma desteklerinizi esirgemeyin canlarım. O da benim gibi küçük bir kanal daha. Bir de Baran diye bir oğlum var. Baran'ı e, ona da destek verirseniz çok sevinirim canlarım. Zaten şunu hep diyorum. Büyük kanallara destek e, hani beni yanlış anlamayın. Tanımıyorlar kimseyi. Parasını kazanan e, ben de öyle olur muyum? Ben olmam canlarım. Ben çünkü genç değilim. elli üç yaşındayım. Benim yapacaklarım hayırlara, hayırlara gidecek. Kafam her gün her şey basıyor artık Allah'a şükür. Yani şöyle diyorum. E, insan yaşadıkça, gördükçe, okuyarak insan olmuyor canlarım. Yaşadıkça, gördükçe hayat okulu insanın en büyük okulu oluyor. Ben artık ağır ağır hayırlara, hayır işlerine, ağır ağır demeyelim canlarım. E, yani ne yaparsam hayır işlerine. Küçük kanallara destek verin. Onları da görün, onlar da büyüsün. Ardahanlı bacım. Çok yazdım. Ben Eymen Efe için dedim ki Eymen Efe'nin hastalığını ilk duyduğumda Allah'ım beni birdenbire büyüt ya Rabbim dedim. Kazancımın yarısı yavrumun olsun veya hepsi onun olsun. Olmuyor. Ol, bir şey şey deyince olmuyor. Nasip kısmet her şey. Çok kanallara yazdım olmadı. İster e, iş yapsınlar ister yapmasınlar. Önce Allah sonra bana sizler yetersiniz. Sizleri çok seviyorum. Hoşça kalın, do- dostça kalın, sağlıcakla kalın, kanalımda kalın, desteklerinizi esirgemeyin. Abonelik ücretsiz, abone değilseniz abone olursanız çok sevinirim. Ben herkese sesleniyorum. Ben bir kişiye değil, ben canım Türkiye'me sesleniyorum. Ben dünyaya sesleniyorum ama önce Türkiye'm. altmış, seksen bir ilime sesleniyorum. Desteklerinizi esirgemeyin. Satiye ablanız kendiniz için, kendisi için hiçbir para istemiyor. Satiye ablanızın yapacağı çok şey var. Türkiye.